Bununla beraber kaşığından beşiğine, baltasından satırına, kavalından kemençesine sayabildiğiniz kadar sayın. Sürmene bıçağımızın en önemli özelliği keskinliği ve bu keskinliğini uzun süre muhafaza ediyor olabilmesidir. Bunu da Fransız T yedi dediğimiz özel alaşımlı bir çelikten almaktadır. Eskiden ustalarımız bu çeliği e, maalesef o zamanlarda temin edemediklerinden dolayı bıçaklarımızı fayton makasları ve ray çeliklerinden yapmaktalardı. Trabzon tarihçemiz çok eski yıllara dayanmaktadır. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde adı geçen çifte kamalarımız şu şekildedir. Böyle yapayım, daha net görebilirsiniz. Çifte kamalarımızın içindeki kan olukları sayesinde saplandığı yerden kanı hızlıca akıttığından ötürü bu da direkt ölüme sebep olurmuş. Aynı zamanda ölümü kolaylaştırdığı için de eskiden silah yerine kullanılırmış ve eski bir rivayete göre burada bunu e, cebinde taşımayan gençlerimize ne vermezlermiş? Şimdi de taşıyana vermezler. <laughs> Uçları keskin bir şekilde satılmaya yasaklanmıştır. Koleksiyon ürünü olarak satılımı mevcuttur şu şekilde. Bıçaklarımızı iki başlık altında inceleyecek olursak fabrikasyon bıçaklarımız ve el yapım bıçaklarımız. Fabrikasyon yapım bıçaklarımızda sapları plastik olup çeliği gördüğünüz gibi yarıya kadardır ve pinlerle güçlendirilirler. El yapımı ürünlerimizde ise sapları ahşap olup çeliği içinde tam tur döner ve balık yağıyla dövüldüğü için keskinlikleri daha fazladır. El yapımı ürünlerimizde atma, kırılma gibi şeyler söz konusu değildir. Garantisini verebilirim ama fabrikasyon ürünlerinde veremem. Bıçaklarımızı kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar vardır ve bunlardan en önemlisi ne olabilir sizce? Bulaşık makinesi mi? Bahsetti mi Bahar Hanım?
Evet.
Oradan. <laughs> Bilmiyor muydunuz bahsetmeden önce?
Ben bilmiyordum.
Bilip de yapan var mı aranızda? İşte bunlardan birisi de ben olabilirim. Ee, bıçaklarınızı bulaşık makinesine atmamanız gerekmektedir. Bulaşık makinesinin içindeki sıcaklık çeliğini yakar ve alaşımını bozduğundan ötürü maalesef keskinliğini kaybeder. Ne kadar bilesek de artık eski keskinliği yerine gelmez. Bir diğerinden de bahsetti mi? Bir tane mi bahsetti? Evet. Ben söyleyeyim o zaman. Bir diğeri ise bıçaklarınızı kavanoz ve gazoz açacağı olarak kullanmamanız gerekmektedir. Ucu kırılır ve maalesef e, kullanılmaz hale gelir. Ve bileme. Biz bıçaklarınızı usta bir bileyiciye götürmenizi öneririz. Tabii etrafınızda usta bir bileyici varsa. Yoksa ne yapacaksınız? Bu bileme aparatını alarak bıçağınızı kendinize doğru tek yönde beş altı kere çekersek bıçağımız bilenmiş olur ve evdeki tüm bıçaklarınız için geçerlidir. Ve son olarak sürmenemizin gözdesi olan dörtlü setini şu şekilde anlatıp bitirmek isterim.
Hemen aldım. En büyük bıçağımız on altı santim et bıçağımızdır. Bir diğeri on yedi santim ekmek kavun karpuz bıçağımızı aynı zamanda küçük et bıçağı olarak da tercih edebilirsiniz. Bir diğeri kadınlarımızın günlük hayatta en çok kullandığı ve gerçekten her işimize yarayan ve elimize en çok yakışan bıçağımız. Ve bir son olarak on bir santim bıçağımız sebze, meyve soyma ve doğrama bıçağımızdır. Tekli ve set halinde alabilirsiniz. Arka tarafta çay servisimiz. Kasamızda turnuza özel yüzde on indirim vardır. Keyifli alışverişler dilerim. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim.
Böylesi ne kadar?
bin beş yüz lira, yüzde on indirimimizde bin üç yüz elli.